Hani bir söz söylerler. Başlamak bitirmeyin yarısıymış diye. Bizimki o gibi işte başladık ip dokumaya. Az sonra biter Allah'ın izniyle. Ne olacak? Yerimiz kölge. Üstümüzde kurak dediği gibi. Yerimiz yani balkona uzunluk boydan boya. Benim evde böyle bir serecek yer yok. Aman Allah'ım evvel eskiden alışık olduğumdan belki yeri bulurum da buraya alışık olduğumdan önce hep burada dokurdum. Kendi evimde hiç dokumadım. Öyle dedim ben burada dokuvereyim. Gelen zaten dokuyacağım iki ip. Zaten Anıl ninesinin yanından çıktığı yok. Hiç olmasa Anıl'la oynarken ben dokurum da.